Bugün video çekiyoruz ve Ali Aras'la bir video çekiyoruz ve beraber olacağız bu sefer. Nasıl yapacağımızı öğrendik. Bu Sevim Aras, yani Ali Aras.
Kayıt olacağım. Sen bir oyuna gir.
Ha, benden mi olacaksın? Tamam. Uçak oyunu mu?
İstediğin oyun olsun.
Tamam. Giriyoruz arkadaşlar şu anda. Çok güzel bir oyun bu. Hah, geldik. Ali Aras, kayıt ol benden. Buradan böyle yukarı da başta var. Biraz daha Ali Aras da gelir. Hı hı. Böyle bekleyelim ve size bir şey anlatayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ali Aras bak, bende de gerçeği var olsun, tamam mı? Tamam dur, açıyorum.
Arkadaşlar, benim bir şey yüklemem lazım.
Arkadaşlar, unutmuşum maalesef. Sizi kapalı unutmuşum. Çok pardon. Şimdi I'm Cat videosu istiyorsun hep. Ya abi, I'm Cat videosu gelsin. Hani bir yarım vardı. Hep I'm Cat, I'm Cat. Yeter, başım şişti. O yüzden I'm Cat videosu geliyor. Ben oyundan çıkacağım. Ama durduracağım. Arkadaşlar, sizin için bakın girdim o kadar. Bari bir like atıp abone olun. Sizden çok bir şey istemiyorum ya. İki şey yapacaksınız. Like atıp abone olacaksınız. Bir yere bağlanmak yok. İlk bölümdeyiz çünkü ben de ilk defa yükledim. Vallahi. Ama çok şey denemeyeceğiz.
Arayı verip geri gelecekmişiz.
Arkadaşlar.
Kesin yarın şey videosu gelecek ya. Ay.
Arkadaşlar, şu anda yukarıya çıkacağım. Gel buraya. Hop. İçinden anahtar çıktı mı? Nerede anahtar? Ana ama babaannem. Bayıl. Bayıl. Bir kedinin gücüne bile dayanamıyor ya. Ha. Arkadaşlar, şimdi ikinci bölüme tamir yerine gideceğiz. Haberiniz olsun. Gerçekten tamir yerine gitmeyi biliyorum ben. Birkaç kez oynadım. Yokken. Ya oha. Niye görevleri yapayım? Kardeş. Niye görevleri yapayım? Şu yukarıdan kasadan. Size de göstereyim. Gerçek bir yerde de oluyor bu. Bakın şimdi. Hop. Buradan bakın.
Oranın anahtarları var. Dışarıya çıkacağım. Ya da tamir olan yere gideceğiz. Dışarı bölüm başka bir zaman gelir. Robotla götürsek mi ya? Yok. Buradan şöyle attık. Robot. Ya yine reklam ama. Arkadaşlar geldi. Şimdi giriyoruz. Ve ikinci bölümümüz başlıyor. Açıldığında haber verin. Açıldı. Ya istemiyorum abi seni. Bu arada bakın tamirci usta burada. Burayı açalım. Ben birkaç kez
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Yarın bunun VR'deki halini oynayacağız. İnşallah. Şu an tabletteki halini oynuyorum arkadaşlar. Ben kumbarayı patlatmadım ki daha.
Ben patlattım ama ben gerçeğinde patlattım.
Ben de gerçeğindeyim. Gerçeğindeyim ben. Tamam mı?
Gerçekten mi? Ha doğru. Sen de gerçeğini. En son sahtesine girecektim de. Ama girmemişsin. Ekranını görüyorum ben seni.
Ya ben hiç...
Uy. Aa uçak. Uy. Sen de yanarsın inşallah. Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl yapacağımı, yani bu arabayı nasıl çalıştıracağımı. Arkadaşlar açtım videoyu inşallah. Şu anda ImCat videosu. Ya kendi kendine yaptı. Vallahi kendi kendine yaptı.
Elimde şu an para tutuyorum. Evet.
Ya kum açtın mı?
Oğlum daha açmadım lan.
Elimde para tutuyorum diyor.
Oğlum kumbaradan aldığım anahtarı tutuyorum.
Yukarıya çıkalım. Ha.
Reklam çıktı ya.
Aslında
Bu ne? Bak kuzey.
ne yapsam? Şuradan.
Lan geldi.
Burada gizli bölge bölge. Arkadaşlar en güzel tarafı bu ya. Abicim sana hayırdır? Dövüyor musun?
Şunu alalım. Ayberk Kredi kartını aldım.
Kredi kartı mı? Giriş kartı, giriş oğlum.
Kartı şuraya çıkmaya gidiyorum.
Oğlum giriş kartı o. <laughs> Kredi kartı. Kredi kartı.
Sen kredi kartı demiştin ya, artık sana kredi kartı.
Oğlum kredi kartı ne? Come in, I'm coming. Vandonoro. Arkadaşlar bu arada Spike aldım. Ne diyor oğlum? Ya ben senden kudur. Kudur. Kudur köpek. İyi, burada ne var? Sen de yanarsın inşallah. Umurumda mı inşallah? Sen de yanarsın inşallah.
Lan bu ne?
La bu bu la bu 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 bu.
Lan görev mi tamam? Oha, ne
Burada silahlar. Onlar artık kaçıyorlar. Bu silah olarak bak. Yumurta silahı diyelim. Ölmüş zaten. Alak şunu. Gitti zaten. Al.
Oha lan, gözleri hareket ediyor.
Ben ne yapacağım?
Ben seni yapacağım.
Spor salonuna geldik arkadaşlar. Spor yapacağız biraz.
Roblox games that can get you free Robux.
Lan bu ne? Ya bunlar sahte arkadaşlar. Hiç inanmayın. Ben hepsini denedim. Bunlar satın alıyorlar hep. Sadece bu uygulamayı da yüklüyorlar. Ben kaç kere denedim. Hadi bak. LeBron James. <laughs> Basketbol. Basketbol. Arkadaşlar. Şu anda hiç ne yapacağım? Oo, vay. Kas yaptım. Kas yaparak geldim. Oo, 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 oo. Şunu at Allah'ını seversen.
Şişeyi alıyorsun işte.
Arkadaşlar 2 dakikalığına kapat. 2 saattir. Tuvalet. Bombardilo Crocodilo.
Roblox games that can get you free Robux.
Arkadaşlar birkaç dakikalarında kesiyor. Arkadaşlar geldim. Şu anda 2 saattir bir yerdeyim. Bilemezsiniz. Bunu şöyle fırlatsam ne olur? Bir şey olmadı böyle. Kastı. Her şeyde konu. Da içki içme ama. Çabuk çabuk kaç. Kendimi kilitleyeceğim. Kilitlesem mi? Kilitledim ama geri çıkmaya şansım yok. Köpek orada mı ya? Arkadaşlar geldi. Artık başka bir video mu çeksek ya? Bu sıkıcı geliyor. Keşke kendimi buraya hapsetmesem. Arkadaşlar bu arada yarın akşama kadar video çekemeyeceğim. Artık yani çok az çekebilirim. O yüzden birazcık idare etmeniz lazım. Az video gelecek. Video bitsin bence artık ya, sıkıldım. Ama neyse, sizin için Brawl Stars videosu da gelecek. Bak çok uzun video yapıyorum. Artık sabah kahvaltısında izlersiniz beni. Bir şey gelmemiş yeni oyuna. Artık Supercell bir şey getirmiyor ya. En fazla güncelleme falan geliyor. Renk olmuş.
Wanna fight the Fang?
Arkadaşlar bir tane hesabım var benim. O hesabıma geliyorum. Arkadaşlar o hesabın şarjı bitti. Ben buradan gireceğimi düşünmeyin. Giremezdim buraya. Birazdan hesabın şifresini biliyor musun?
Light work.
Yeni karakter geldi burada. Bilmeyenler için. Bakın Null Brawl'da değilim. Eski bir Null Brawl'u biliyorsunuz. Normal efsaneviler burada olmaz. Ultra efsanevi burada olmaz lazım. Bakın şimdi yapıyorum. Vallahi yanlış yaptım. Neyse böyle kalsın.
Skate or die!
Şunu bir oynayalım ya ben.
Watch me pop this ollie, fam! My beats are straight from the streets. Huh.
Arkadaşlar sadece ben bu efsanevileri çıkarttım. Hiç açmadım. Efsanevi stratejisi gelirse içinde hep bana efsanevi çıkıyor. Bütün kutulardan hep efsanevi çıktı bana. Efsanevi kutusu sadece iki tane. Çok güçlü ama bu karakter benim için. İçlerinden geçiyor. Öbür kişiyi de yani. Bak şunda mesela kullansın.
I'm so fresh. Can't touch
8.000. Ama bak kaşınıyorsun. Kaşınıyorsun ama. Havada mı gidiyor ya? Selamünaleyküm paket akışı.
Yeah, ain't no cat. I'm that dude.
Kimse var mı? I see you. Yüklüğe ben çok bakmıyorum ama. Yine bir bakalım. Uçarak gelme. Birinci olduk. Çok güçlü. Ama çok az oynuyorum bu karakterle. Lan 99'da kaldı. Vallahi hoş. Çok az çıkıyor. 99'da kaldı. Keşke şuna bir şey çıksa. Melek güncellemesi bence daha iyiydi ya. Bu gitsin. Sünger Bob güncellemesi gelsin ya.
O to the L to the L-I-E representing Escape Beats Family.
Bak gene ilk ölen. İlk ölen sensin. Bu öldü.
Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Haters hate, Gator's
Şimdi ilk bizimkiler orada gitmiyor. Hı.
See ya. Wouldn't wanna be ya.
Şu anda çok iyi. Kimse var mı? Haydi.
Watch me pop these OnlyFans. Here you come.
Arkadaşlar ya üçüncü oldum. O bir tane görev tamamlandı.
Yo, yo, pass the mic. I'm ready to preach.
Bu videoda mega açsak ne gülerim ha. Mega açacağız bu arada. Yes, evet. Bakın çünkü burada Meg var.
Visibility. Trust the process.
Çok güzel bir karakter.
I did it.
Ama Meg'i ben çok seviyorum. Ne? Draco? Oğlum bu ne nasıl düşmüş? Lan. Kenji'ninki düşman. Bu da düşmüş.
Kiss a croc.
Bende var zaten bu. Crow. Bak Crow bende var. Spike dedik o da var. Ha sen de.
Sand Shroud.
Yuh.
You got roasted. Yikes.
Meg'in de değişmiş. Keşke Kenji'nin de şeyde. Biriktirip alırdım.
My beats are straight from the streets.
Aha şansınıza. Meg demeseydik keşke.
I'm preaching, dog.
Oğlum ben neyim? Süpermen miyim? Nasıl? Zaten ölsem ne olacak ki? Gerçek hayatta mı?
See ya.
Ay.
Wouldn't wanna be ya.
Hepsini var. Şimdi sen kaşın. Vallahi sen kaşındın.
Get down.
Ha. Oh man. Meg. Meg ama bak. Beni sinirlendirirsen ben seni çok fena öldürürüm ha.
Don't leave me in the dark.
İnşallah üçüncü olmuşumdur. Beşinci olmuş.
Bu görev tamamlasak.
I'm not sure.
Burada ne var?
Vertically efficient.
Ben efsanevi istiyorum. Efsanevinin içinden güzel şeyler çıkıyor. Bu hesap şanslı hesap. 60 şanslı hesap yapmaya karar verdim. Alo. Bu arada. Ha. Ali Aras kapatmış mı? Arkadaşlar kapatmış Ali Aras maalesef. Şanslı hesap arttıralım. Bu arada kulübüme gelebilirsiniz. Bir kişi var kulübümde. Bakın. Adıma bakın, şanslı hesap. İstek atın. Hatta barkodumu da okutabilirsiniz. Hiçbir yok. Yani videoyu durdurup yapabilirsiniz. Ya da ben şöyle durayım. Okunmuşsunuz belki. Artık video bitecek arkadaşlar. Maalesef. Size güzel bir açılış yapacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu kanala da abone olun ve görüşürüz.